Yeni bir videodan selamünaleyküm arkadaşlar. Metin2'nin en çok sevilen ve en kolay etkinliklerinden bir tanesi geldi. Hani etkinlik geldi ama az da bir süre de değil yani yaklaşık 29 gün. 29 günde çok bereketli güzel bir event geçireceğiz nasipse. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. YouTube'da çok fazla Kralı Yakala ile alakalı güzel içerikler var bu arada. Ama arkadaşlarımız benden çekmemi rica etti. Ben de kanalımızda Kralı Yakala eventi için bir tane öğretici video olmasını mantıklı buldum. Event anlatabilmek için de hesabımızda 3. katta biraz set kastım. Üzerimdeki seti yaklaşık 4-5 saatte falan kastı bu hesap. Gayet güzel kasıyor 3. katta bu arada. Öncesinde Kralı Yakala eventini anlatacağım. Daha sonrasında da nerelerde kasabiliriz? Bunlara hep birlikte bakacağız. Kralı Yakala etkinliğine katılabilmek için 30 level ve üzeri bir hesaba ihtiyacınız var. Ve bu etkinliğin önemli özelliklerinden bir tanesi beşli bir şekilde oynanabiliyor olması. Yani diğer eventlere benzemiyor. Okey kain gibi tek tek oynanmıyor. Yani bunu beşli bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Aslında bir yönden de bu etkinlik bu yüzden seviliyor. Şimdi isterseniz şöyle ben bir tane oyun başlatayım. Oyun ekranımızı şöyle bir köşeye alalım. Şimdi oyunun temel mantığını sizlere anlatmaya başlayayım. Toplamda bu yeşil kutuların içerisinde 3 tane 5 sayısı bulunuyor ve bunun yanı sıra da bir tane kral kartı bulunuyor. Bizim ise yapmamız gereken bunların yerini bulmak. Bunların yerini bulmak için ise bize 5 tane 1 sayısı, 2 tane 2 sayısı, 2 tane 3 sayısı, bir tane de 4 sayısını vermişler. Şimdi diyeceksinizdir buradaki sayıları her tıkladığımızda haklarımız gidecek mi? Yani toplamda 5 burada 2, 2, 1 şeklinde. Buradaki haklarımız gidecek mi diye soracaksınızdır. Hayır abi, onun mantığı da şöyle çalışıyor. Sayıların altında da belirtmiş ama ben de anlatayım hemen. Bir sayısını aldığımızda herhangi bir kutucuğa tıkladığımızda kendisi veya kendisinden yüksek sayılarda bu hakkımızı kaybediyoruz. Bunun yanı sıra kral kartını bulduğumuzda da geçerli bu durum. Alttaki sayılar aynı mantıkla ilerliyor bu arada. Örneğin 2 sayısıyla 1 sayısını açarsanız buradaki kutucuklarda buradaki hakkınız kaybolmaz. Kendisi ve kendinden büyük sayıları elde edene kadar sınırsız bir şekilde buralara tıklayabiliyorsunuz yani. Şimdi oyunumuzu oynamaya başlayalım. Zaten az çok anlayacaksınız mantığını. Şimdi bu oyunu da oynayabilmek için sağ olsun arkadaşlarımız çok güzel bir not defteri paylaşmışlar. Şimdi ben bunun üzerinden oynayacağım. Bu not defterini de sizlere açıklama kısmında paylaşmış olurum zaten. Hemen hemen çoğu arkadaşımız bu oyunu şu şekilde oynar. Öncesinde şu köşedeki kutucukları aktif eder. Daha sonrasında bu çevrede 5 sayısı olup olmadığını öğrenip daha sonrasında şu ara sayılara geçer. Yani bu şekilde ilerler. En sonunda ortaya tıklayıp çevre bölgelerde 5 var mı buna bakar. Şimdi ben şöyle sağ üst köşeden başlangıcımı yapıyorum. 4 sayısı geldi ve etrafında kuru kafa işareti çıktı. Yani buralarda 5 sayısı olduğunu söylüyor bize ama hangi kutucukta olduğunu şu an için bilmiyoruz. Hemen şöyle uygulamamızdan 4 sayısını seçiyoruz ve yukarıda etrafında 5 var diye işaretlediğimizde bu 3 kutucuktan bir tanesinde 5 olduğunu anlamış oluyoruz. Şöyle hemen sol üstten devam ediyorum. Burada da 4 sayısı var fakat etrafında 5 yok. Güzel. Daha sonrasında sağ alta geliyorum. Buraya da tıkladım ve etrafında 5 olmadığını söylüyor. Hemen bunu da uygulamadan şöyle işaretliyorum. Aynı şekilde sol alta geldim. Burada 1 var ve etrafında 5 olduğunu söylüyor. Şimdi abi kıyıları köşeleri hallettik. Daha sonrasında 5'lerin yerini garanti bir şekilde bulabilmek için şu orta kısımlara tıklamam gerekiyor.
Örneğin şöyle sol taraftan bir başlangıcı yaptım ve 5 olduğunu söylüyor. Hemen bunu uygulamamızdan 1'e tıkladım ve 5 var şeklinde işaretledim. Bu arada elimizdeki bir sayıları bitti ve 2'ye geçiyoruz. Aynı şekilde bunu diğer kutucuklara da uyguluyorum. Örneğin burada 3 var ve etrafında 5 olduğunu söylüyor. Uygulamamızdan işaretledim bunu. Daha sonrasında şöyle üst tarafa geldim. Bu da aynı şekilde 1 olduğunu ve etrafında 5 olduğunu söylüyor. Biraz sıkıntılı bir senaryodayız şu anda. Biraz altın almamız zor olabilir. Şöyle hemen alt tarafa tıklıyorum. Evet, kralı bulduk. Kralın yerini bulmamız çok önemli bu arada. Buradan direkt bize 100 puan verecek çünkü ilerleyen safhalarda. Şimdi kralın yerini bulduysak bunu işaretliyoruz ve fark ettiyseniz kralı bulduğumuzda etrafında 5 olmadığını söyledi bize. Yani o zaman şuranın direkt garanti 5 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz burada neden kırmızı işaretler çıktı? Bu kırmızı olan bölgelere 5 sayısıyla tıklamamanız gerektiğini söylüyor aslında. Yani buraya 5 sayısıyla hiçbir şekilde tıklamıyoruz. Oyunun algoritması şu şekilde. 5 sayısıyla ben bu kırmızıya tıkladığımda etrafında 5 sayısı varsa direkt bu hakkımızı elimizden alıyor. Onun için hiçbir şekilde kırmızı bölgelere 5 sayısıyla tıklamıyoruz. Şimdi diğer 5'lerin yerini bulmam gerekiyor. Bazen 5 sayısı ortaya saklanabiliyor. Şöyle bir ortaya bir tıklayacağım bakalım. Fark ettiyseniz etrafında kuru kafa çıkmadı abi. 2'ye tıkladım ve etrafında kuru kafa çıkmadı. Yani bu bölgelerde 5 olmadığını söylüyor bize. Eğer 2 ile 1'in arasında 5 yoksa diğer 5'lerin yerinde direkt net bir şekilde buldum bu arada. Ona da hemen şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Evet abi, burada 5 yokmuş. Hemen onu da uygulamamızdan işaretledik. Diğer 5'lerin yerini ben çok net bir şekilde söyleyebiliyorum şöyle. Direkt bunları da yerine yerleştirdim. Çünkü ortada 2'ye bulduğumuzda etrafında kuru kafa işareti çıkmadı. Yani buralarda 5 olmadığını öğrendik. Haliyle o zaman 5 bu köşelerden bir yerde kalıyor. Sağ alt ve sol üst kısımda da 5 olmadığını öğrenmiştik. Sağ üstteki 4'e tıkladığımızda da etrafında kuru kafa işareti çıktığı için 5'lerin otomatikmen burada olduğunu bulabildik. Şu an 3 tane 5'in yerini ve kralın yerini bulduğumuza göre şimdi 5'lerin etrafını temizleyebiliriz. Yani yüksek puanlara ulaşabilmek için buradaki sayıları da çıkarmamız gerekiyor şu anda. Elimizde 3 sayısı var. Hemen şurada bir 5 olduğunu biliyoruz. Yanını temizlemeye başlayalım. 3 çıktı şansımıza. Artık 3 sayısıyla da hakkımız kalmadı. 4'e geçiyoruz. Bu arada kendinden küçük sayıları seçtiğimizde elimizdeki kart yok olmayacağı için direkt şurada 3'ün yerini biliyorum. Bunu aktif ediyorum abi. Buradan bir puan daha elde ettik. Kendinden küçük sayılarda dediğimiz gibi elimizdeki kart yok olmuyor. Bu sayede de kendinden küçük sayıları rahatlıkla puana çevirebiliyoruz. Şimdi neresi kaldı abi? Sol altta şurası var. Burası da 5'in çevresiydi. Buradan da 3 çıktı. Hemen bunu da işaretleyelim. Hemen şuraya tıkladım. 2 çıktı. Bu arada çok güzel ilerliyoruz. Hemen şuraya da tıkladım. 1 geldi. Son olarak tıklamadığımız şu bölge kaldı. Burası da kırmızı biliyorsunuz. Buna da tıkladım. 4 geldi abi. Güzel. Bu arada uygulamaya bakarsanız 5'te tıklayamayacağımız herhangi bir yer kalmadı. Ta ki kral kartının bulunduğu yer dışında. Yani buraya tıklamıyoruz abi 5'te hiçbir şekilde. Buraya direkt kralla tıklayacağız.
Onun için şu diğer bölgeleri 5 sayısıyla hemen hızlı bir şekilde açabilirim. Bu arada şurada yalnız başına kalan 5'e en son tıklayacağız bu arada. Bunu sakın önceden tıklamayın, yoksa bu hakkınızı kaybedersiniz. Onun için şöyle kutucuklarda bulunan daha düşük sayıları hemen elde etmeye çalışıyoruz. Evet, hepsini açtık abi. Sağ üst bölgede 2 tane 5 olduğu için, bunlar da yan yana bulunduğu için buradaki 5'lerden puan alamayız. Eğer 5'e tıkladığında puan almak istiyorsan etrafında 5 olmaması gerekiyor. Onun için burada yalnız kalan 5'e tıklıyorum ve buradan da puanımızı elde ediyoruz. Daha sonrasında kralı bulduğumuz için de kraldan da direkt 100 puanımızı alıyoruz abi. Toplamda 680 puanla altın sandığımızı elde ediyoruz. İsminiz de böyle üste çıkıyor. Sanırım 600 puandan sonrasının yukarıda ismi çıkıyor. Evet, şöyle 5 tane kral ganimeti elde ettik. Oldukça bereketli bir event bu arada. Sakın bu eventi kaçırmayın. Şimdi bir kez de şöyle hızlı bir şekilde oynayacağım. Yine anlatarak oynayacağım ama daha hızlı bir anlatım olacak. Şöyle başlangıcımı yapıyorum abi. Yine sağ üst köşeden başladım. 3 varmış. Etrafında 5 yok. Sağ alta geldim. 2 varmış. Etrafında 5 var. Hemen işaretliyorum uygulamadan bu arada. Orayı da takip edin. Solda 5'i bulduk. Etrafında 5 yokmuş. Maalesef uygulamada 5'i bulup etrafında 5 yok diye işaretleyemiyorsunuz. Bunu aklınızda tutmanız gerekiyor. Zaten etkinliği pratikleştirdiğinizde bunlar size çok basit gelecek. Hemen şöyle sol alta tıklamadık. Ona da bastık abi. Etrafında 5 yokmuş. Şimdi ara kısımlara tıklamaya başlıyorum bakalım. Burada 1 var. Etrafında 5 yok. Güzel. Hemen aldım 2'yi. Şuraya tıkladım. 4 ve etrafında 5 olduğunu söylüyor. Sol üstte 5 bulmuştuk. Etrafında 5 yoktu. Sol altta da 1 bulup etrafında 5 olmadığını öğrenmiştik. Yani o zaman diğer 5 de şurada diyebiliriz. Şimdi sağ altta 2'yi bulduğumuzda etrafında 5 olduğunu söylemişti. Onu da şöyle bulmaya çalışacağım. Direkt üzerine tıklayıp da bulabilirim ama bu bana mantıksız geliyor. Direkt öncesinde şöyle bir araştırmalara başlıyorum. 3'e tıkladım. Etrafında 5 olduğunu söyledi bana. Yani 5'in ya şurada ya da şurada olduğunu biliyorum. Şimdi onu bulacağım. Hemen şuraya tıkladım. 4 geldi. O zaman 5 sayısı da aşağıda kalıyormuş abi. Çünkü buradaki 4'ü bulduğumda etrafında kuru kafa işareti çıkmadı. Diğer 5'in yerini de bulduk. Şimdi asıl olay aslında kralı bulmak. Onu da artık şans eseri bir şekilde bulacağız abi 5'lerin etrafını temizlerken. Şöyle 3 ile yukarıdan başladım. Burada 1 varmış. Yani uygulamada bulunan kırmızı bölgeleri 5 dışındaki sayılarla temizliyorum aslında. Direkt de 4'ü bulduk. Bu biraz kötü oldu. Alalım 4 sayısını. Şimdi açabileceğimiz sayılar var böyle. 5'in yanında 2 vardı hatırlıyorsanız. Bunu açalım. Kendinden küçük sayı olduğu için sayımız yok olmuyor bu arada. Şurada da bir 3 vardı uygulamadan gördüğümüz üzere. Şöyle uygulamadan bakıyorum. Başka bir sayı bulamamışız. 5'lerin etrafını temizlemeye devam ediyorum. Şurada 1 varmış. Güzel. Hemen şöyle ortaya tıklayacağım. 2 çıktı. Burada tamamen şansa kaldık bu arada. Altın alamayabiliriz. Şöyle tıkladım. 3 geldi. Hemen yanına tıkladım. 4 geldi abi. Sanırım altın işi biraz zor bizim için. Şimdi 5 sayısına kaldık. Abi 5 sayısını aldığımızda dediğim gibi uygulamada bulunan kırmızı bölgelere hiçbir şekilde tıklamıyoruz. Ama geriye kalan yeşil bölgelere ve bulduğumuz sayılara tıklayabiliriz.
Eyvah, kralı bulduk şimdi. Sanırım 350 puana bronz sandık alıyoruz. Şöyle K'yı sürükledim. Evet abi, bu tur biraz sıkıntılı oldu bizim için. Neden sıkıntılı oldu? Kral kartını erkenden bulamadık. Bu arada ben yapamıyorum. Altın sandık alamıyorum. Ne bileyim sürekli gümüşte bronzda kalıyorum falan diye sakın ümitsizliğe kapılmayın. Bu zamanla artık öğrendikçe pratikleşecek bir şey. İlk zamanlar bu arada öğrenene kadar tekli tekli oynayabilirsiniz. Benim gibi 5'li oynamanıza gerek yok. Ben artık oyunu tam anlamıyla öğrendiğim için 5'li 5'li oynamak kolayıma geliyor. Etkinlik zaten 30 gün sürecek. İlk birkaç gün içerisinde zaten pratiğiniz gelişir. Çok hızlı bir şekilde oyunu oynayabilir hale gelirsiniz. Zaten iki tane oyun oynadım. Birinde başarılı oldum, diğerinde başarısız oldum. Yani bu işte başarısız olmak da var. Bu arada oyuna sadece başarılı olduğum senaryoları da atabilirdim. Fakat oyunu o kadar bilmeme rağmen benim de başarısız olabildiğimi sizlere göstermek istedim. Umarım anlattıklarım da anlaşılır olmuştur. Şimdi isterseniz gelin bu evente nerede katılabilirsiniz? Bunları bir gözden geçirelim. Şimdi abi bu event için aklıma gelen ilk bölgelerden bir tanesi ikinci köy. Şöyle bir geziniyorum ikinci köyü de çok da kalabalık değil aslında. Buraya hesap bırakabilirsiniz 30 levelde. Ve buraya da Okçu Ninja mantıklı olur gibi duruyor. İmkanlar doğrultusunda ilk bırakacağınız bölgelerden bir tanesi burası olabilir. Bu arada kalabalık değil sözünü geri alıyorum abi. Şöyle biraz ilerledim. Maşallah her yerde bir okçu var. Onun dışında bu event için biçilmiş kaftan olan örümcek zindanı değerlendirilebilir. Bunun için de bu arada 3. kata kadar çıkmanıza gerek yok. İkinci katta da gördüğünüz gibi bir sürü boş odalar var. Hani buralarda çok fazla kafanızı ağrıtan insanlar olmaz. Rahat bir şekilde eventinizi yaparsınız muhtemelen. Yani şu okçuların olduğu odalara bile bence hesap bırakabilirsiniz. Zaten buradaki slotlara ateş işliyor. Bak bir arkadaşımız bırakmış mesela. Şimdi bir hızlısından 3. kata çıkalım bakalım. Orada durumlar ne çok merak ediyorum. Muhtemelen adım atacak bir yer yoktur. Tüm odaları ele geçirmiştir arkadaşlar. Mesela 3. kattan önceki odaya bile kimse hesap bırakmamış. Evet abi bismillah dedim, 3. kattan içeriye girdim. Hemen şöyle odaları kontrol ediyorum. Maşallah ikişer ikişer doldurmuş arkadaşlar. Burada da iki hesap var. Yançar olabilir bu arada. Burada da iki tane hesap görüyorum. Abi bu eventte çok fazla arbede de yaşanacak bu katlarda falan. Vallahi Allah herkese sabır versin. Hesap olmayan bir oda yok abi. İkişer ikişer doldurmuş arkadaşlar ya. Oh maşallah. Evet abi 3. katın hali de böyle. Buraya genelde cesaret peleriniyle bırakıyorlar ama siz bütçenize göre direkt otomatik hava salıp pelerinsiz de bırakabilirsiniz. Şimdi diğer bölgelere geçelim. Bu eventi değerlendirebileceğiniz en önemli bölgelerden bir tanesi de vadinin ortasında bulunan tapınak. Baksanıza arkadaşlar şimdiden koymaya başlamışlar bile. Yani en slotsuz bölgede bile burada da parça kasabilirsiniz bu arada. Buranın da sanırım en kalabalık bölgelerinden bir kısmı da burası. Hemen girişten geldiğimizde ikinci kat. Onun dışında şöyle yukarıya doğru çıktığımızda burada kurbağalar da var. Onlardan da gayet güzel parça kasılıyor. Mesela burayı sağlı sollu tutmuş arkadaşlarımız. Evet şöyle geldiğimizde gulyabani, kurbağa falan dediğimiz slotlar var burada da. Buraya da hemen arkadaşlarımız bırakmışlar bile. Böyle bakınca bayağı da güzel kasılacak yerler var ya.
Daha yukarıya geldiğimizde şöyle güzel bir yer var. Mesela buraya kimse bırakmamış. Sanırım yavaş yavaş bırakmaya başlar arkadaşlarımız da buraya. Ama buranın bir sıkıntılı yanı var. Şurada bir boss çıkıyor. Bunu kesmesi de biraz uzun sürebiliyor. Ona göre buraya bırakırken dikkat edin. Aynı şekilde buraya bırakmış arkadaşlarımız. Yani tapınak baştan sona aslında değerlendirebilecek bir bölge. Evet, şöyle asıl bol slotun bulunduğu tam orta noktaya geldim. Burası da haritanın sonlarına doğru. Burada da bayağı arkadaşlarımız 4-5 kişi birden burayı değerlendirebiliyor. Sanırım buraya gelirseniz siz de burada kendinize bir yer bulabilirsiniz. Buradaki slotlara da sanırım ilk baştan itibaren rüzgar işliyor. Yani bu buraya sanırım bir tık rüzgar savunmasıyla gelirseniz her türlü iş yaparsınız gibi duruyor diyelim. Tapınak burayla da sınırlı kalmıyor. Biraz daha ilerlediğimizde burada büyük çaplı slotlar var. Şöyle ağaç kurbağa liderleri falan. Buraya bırakan var mı? Evet. Buraya da bırakan arkadaşlarımız olmuş. Maşallah eventi her yerden değerlendiriyor ya arkadaşlar. Mesela şöyle aşağılara doğru geldiğimizde abi burası baştan aşağı slot dolu ya. Buraları mutlaka değerlendirin. Mesela buraya kimse otoya hesap bırakmamış. Neredeyiz şu anda? Tam olarak şu bölgedeyiz. Onun dışında Şeytan Kulesi'nin içinde kasabilirsiniz. Fakat burası çok AFK olmuyor. Burada hesabınızın başında beklemeniz gerekebilir. En azından bir saatte, yarım saatte bir kontrol etmeniz gerekebilir. O yüzden burası bir tık sıkıntılı bir yer ama burada da güzel parça kasılabileceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi kontrol etmenizde fayda var. Sonra bir bakmışsınız en üst kattaki Azrail ile yüz yüze gelmişsiniz. Onun için burası biraz sıkıntılı bir bölge. Buradan çıkalım hemen. Bu arada diğer bölgelerden bir tanesi de Kızıl Orman. Kızıl Orman'da da çok güzel düşürebileceğiniz yerler var abi. Şöyle kıyıya köşeye bile bıraksanız burada da çok güzel kasarsınız diye düşünüyorum. Mesela arkadaşımız 90 levelde bırakmış buraya. Bilmiyorum 90 levelde iyi kasıyorum ama. Bu arada Kızıl Orman bölgelerinde baştan sona değerlendirebilirsiniz. Sadece bu bölge değil. Örneğin şu ağaçların içerisine bile bir hesap koysanız güzel parçalar kasarsınız diye düşünüyorum şu anda. Abi diğer güzel bölgelerden bir tanesi de Guatama uçurumu. Burada biliyorsunuz ETP kasılan güzel bir yer var. Eğer orası da müsait olursa orada da güzel parçalar kasılabilir. Evet, şöyle o bölgeye yaklaşmaya başladım ve arkadaşlarımız koymaya başlamışlar bile. Haritadan bölgeyi göstereyim şöyle. Burada çok bol slot bulunuyor bu arada. Yaklaşık 3-4 kişi bırakmış buraya zaten. Siz de buralarda eventinize katılabilirsiniz. Abi en önemli bölgelerden bir tanesi de sürgün mağarası bu arada. Burada hemen hemen her odada levelinize uygun bir şekilde kasabilirsiniz. Zaten arkadaşlarımız aynı şekilde buralara da maşallah doluşmaya başlamışlar. Çok bereketli bir event ya. Gerçekten çok da keyifli bir event. Herkes ağzının tadını biliyor abi. <laughs> Bunun dışında Okua Tapınağı'nın içerisinde kasılabilir. Biliyorsunuz burada bir dük muhabbeti var. O dükleri toplayarak da kasabilirsiniz. Yani haritadaki 8 tane dük ve 4 muhafızı topladığınızda güzel parçalar kasabileceğinizi düşünüyorum. Bunun yanı sıra oto toplayan petiniz varsa Mitril ve Kribo'ya da elde edebilirsiniz buradan. Tüm bunların yanı sıra hesabınızda Razador'a girerek Prens 3 yapabilirsiniz. Prens 3'ün yanı sıra da parçalar birikir. Burada da yaklaşık 8 parça falan kasıyor saatte. Simyalar da bu kadar değerlenmişken burayı değerlendirmek gerçekten güzel olabilir.
Tabi hesabınız buraya dayanıklıysa burayı da değerlendirmeyi unutmayalım. Bu arada burayı da söylemeden geçmeyelim. Şampiyon levelde de Sunak'ta güzel parçalar kasılıyor diye biliyorum. Yani şampiyon levelden sonra nerede kasabilirim diye soranlar olacaktır. Onun için de direkt Sunak'ı önerebilirim. Zaten arkadaşlarımız burada odaları tutmaya başlamışlar. Maşallah burada 4 kişi kasılıyor. <laughs> Burada arkadaşlar farklı bir düzenek kurmuşlar ama anlayamadım ben de tam olarak. Odayı işgal etmişler maşallah. <laughs> Evet abi, son olarak da aklıma gelen bölgelerden bir tanesi de ZÇ Sürgün. Tabi buraya sağlam bir tane kesici, bir tane de general çekecek şaman lazım. Burası bayağı bir yüksek bir maliyet arz ediyor. Yani şu an oyunun başlangıç ve orta aşamalarındaysanız buraya hiç bulaşmayın bence. Ama tabi burada da kasan arkadaşlarımız var maşallah. Evet, son olarak da burayı göstermiş olduk. Başka da bunun dışında aklıma gelen bir bölge yok. Daha güzel, daha iyi diyebileceğiniz bir bölge varsa yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Umarım anlaşılır güzel bir video olmuştur. Dediğim gibi YouTube'da bununla alakalı güzel içerikler vardı. Sırf arkadaşlarımız rica ettiği için çektim bu videoyu. Amacımız faydalı olabilmek. İnşallah bunu başarmışızdır. Bugün de 19 Mayıs biliyorsunuz. Kötü koşullar içerisinde Atatürk ve silah arkadaşlarının Samsun'a ayak basıp kurtuluş yolunu açtığı o özel günü birlikte anıyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. O halde şimdilik görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.